Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. İyi seyirler. Şimdi diyeceksiniz, aa hırsız, aa çaldı videoyu. Hayır arkadaşlar, ben kimsenin videosunu çalmadım. Ben bu video fikrini zaten önceden defterime not olarak yazmıştım. Ve Benjamin Bennett kanalı, Bene diye okunuyormuş. Bunu da Gençhane'den öğrendim, bakın diyorum. Bunu ondan öğrendim. Ama bunun bu yani Benjamin Bennett adlı abimizin kanalını öncelerden biliyordum. Yani durum bu. Bana hırsız demeyin. Benim canımı sıkmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, kanalımız şu anda karşımızda duruyor. Benjamin Bennett. Kanal bu. seksen iki bin yüz kırk abonesi var. Yani seksen k aboneye sahip. Bu kanalın görüntülenmeleri ne kadar? Bu kadar. Katıldığı tarih iki bin on üç. Web sitesi de varmış burada. Şimdi bu kanaldan bazı videolara bakalım. Bu abimiz arkadaşlar. Bu Benjamin Bennett denen kişi kaç videosu var? iki yüz elli yedi tane videosu var. Ve bu iki yüz elli yedi videoda da dört saat, bakın dört saat gülerek video çekiyor. İşte durum bu arkadaşlar. Gülerek video çekiyor. Ve Gençhane de demiş ki bu gülerek video çekmeden iyi para kazanıyor demiş. Eleştirmiş arkadaşımızı, Benjamin Bennett'i. İşte istatistikleri de burada. Partner şirketi falan yok. Bakın gelir de bu zaten. İşte bu. Videolarına bakalım. Son videosu. Evet. Ayar yapıyor herhalde. Canlı yayınlar bunlar. Bakın. Baştan bir alayım. Bakın iyi izleyin. Ben de izliyorum. Siz de izleyin. Herhalde ayar yapıyor abimiz. Bakın. Yerine geçtiği yüz ifadesine bakın. Bakın. İfadesi bu şu anda. Pozisyonlar da hep aynı niyeyse. Oturdu bekliyor.
Güldü arkadaşlar. Evet. O güldü, ben de güldüm, güldü. Bakın bu video böyle yani. Bu video böyle dört saat gidiyor. dört saat. Of arkadaşlar, dört saat ne ya? Adam tuvalete de mi gitmez, suda mı içmez? Bakın gözler gitmeye başlamış. dört saat ya. Durur musunuz bir? Yorumlarda bildirin. dört saat YouTube'da bunun videosunu çekmek için canlı yayın yaparak böyle durur musunuz ya? Allah Allah. Kafama takıldı benim de. En eski videosuna bakalım. En eski. iki yıl önce. O zamanlar böyleymiş. Bir bakalım, açalım. İlk videosu. İlerletiyorum. Bakın arkadaşlar. Eski hali. Vay be. Oturdu. O elindeki ne? O ne aldı oraya? Saat. Ha. Zamanı tutuyor. Ayarlıyor. İlk video arkadaşlar. Bir şeyler ayarladı ama. Ayarlıyor bir şeyleri. Ne yapıyorsun sen dayı? Abi. Bak görüyor mu bak? Bak görüyor mu bak? Attı gitti. Vallahi fırlattı. Bakın şu anda ciddi. Ciddi pozisyonda bekliyor. Gülmeye başladı. Bakın gülmeye başladı. Görüyor musunuz? İşte bu arkadaşlar, gözleri de gitmiş biraz. İlk videosu bu öyle. Bakın. Hatta bir videosunda şey olmuştu. Ee, ne oldu? Kapı açılmıştı böyle. Hello demişti birisi. Bu da cevap vermedi abimiz. Öyle işte. Bir de bunun kardeş kanalları bölümü var. Kardeş kanallar derken yani yanlış anlaşılma olmasın. Kardeş kanallar ya YouTuber'lar arasında bir şey. YouTube'da ilgili kanallar bölümü var. Burada böyle bir kanallar var. sıfır bir A beş bir C D sıfır. Kanal bu. Bu da bunların PewDiePie'de var. Vay, vay ne ya? Var. PewDiePie diyemiyorum. <laughs> O bile var ya. Poppy. Bu Poppy'yi de izledim de değişik değişik. Delete your Facebook. Değişik değişik videolar ya. Bu kanallar değişik hep.
Bakın bu video, bu kanala girelim. Aboneyim ben Benjamin Benny'e. İzliyorsa videoyu selamlar. İnternetimiz biraz yavaş. Bakın arkadaşlar. Bakın. Videonun sesini kısacağım ben. Niye derseniz bu videodaki sesler insanda psikolojik rahatsızlıklar oluşturabilir. Bunları ben size izleyin demiyorum. Bakın izleyin demiyorum. Çünkü videolar gerçekten korkutucu, gizemli yani. Gerçekten gizemli ya. Videoları gerçekten gizemli böyle bakın. Ben size bir ön izleme. Yazılar falan ters. Şifreli yani. Değişik kanallar var. İlgili kanallar kısımlarında. Bunlara böyle araştırdım biraz. Buldum. Yani olay bu arkadaşlar. Ve dedim ki ben neden yapamayayım? Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı ve yorum kısmında video önerilerinizi ve daha başka challenge'lar falan onları önerebilirsiniz ve videolarda nasıl olmalıyım gibi şeyler de söyleyebilirsiniz. Bunları değerlendiriyorum. Hepinizin yorumlarını teker teker okuyorum. Son zamanlarda dislike saldırıları oldu ama ben yine de yoluma devam ediyorum. Neyse, sizi çok tutmayayım. Başka videolar izlemenizi engellemeyeyim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.